Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bu videomuzda bu rengarenk çiçekli yazmamıza güzel bir fıstıklı kafesli tığ oyası göstereceğim sizlere. Hem yapımı kolay hem de görünümü çok güzel bir model. Yazmamızdaki renklerimiz fıstık yeşilli, gold, mor, şöyle koyu pembe. Üçünü de kullanacağım yaparken oyayı inşallah. Yapımında da 21 numara tığ kullanıyorum. 21 numara tığ şart mı? Şart değil. Elinizde hangi tığ varsa, hangi tığa eliniz alışkınsa onunla yapabilirsiniz. Şimdi şuradan şöyle yazmamızı önce şurayı da göstereyim. Bakın yazmamdaki tığ battılar ikişer zincirle yapılmış tığ battılar. Şimdi şuradan oyamızı gösterelim inşallah. Hep beraber yapımına geçelim. Bir de oyamızı şöyle ütüsüz bir oya, ütülemedim oyayı. Kameramızı şöyle yakına alalım. Buradan hemen bu şekilde gösterelim. Anlaşılabilir, yapılabilir, kolay ve güzel bir oya bence. Şuradan hemen yapımına geçelim oyamızın. Bakın başlangıç kısmımız, ipimizi tığ battığımızda sabitliyoruz. Sabitledikten sonra hemen şöyle orta boydan birazcık büyük bir örümcek yapıyoruz. Örümceği yaptıktan sonra başına 1 2 kez sarıyorum. 1 2 3 4 5.'nin içerisine tığımı batıyorum. Önce bir çıkarıyorum, sonra 2, daha sonra 1 2 2 çıkararak bu şekilde bir tane buraya direk oluşturuyorum. Şimdi bir zincirimi çekiyorum. Buradaki yaptığım dolgunun içerisine 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 tane sık iğne yaptım. Buradan 1 2 3 4 5 6 zincirimi çektim. Dönüyorum. 1 2 3.'ünün içerisine tığımı batarak buraya bir tane kafes yapıyorum. Tekrar 1 2 zincir çekiyorum, başına sarıyorum. 1 2 3.'ünün içerisine batarak kafes yaptım. Tekrar 2 zincirimi çektim, başına sardım. 1 2 3.'ünün içerisine batarak bu şekilde kafes yaptım. Bir zincir çekiyorum ve dönüyorum.
Buradan kafeslerimizin içerisine 1, 2, bir de direğin üzerine batıyorum. 3 dolgunun üzerine battım. 1, 2, bir de dolgunun üzerine batıyorum. Şöyle 3. Buraya 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekip dönüyorum ve şurada en başa tekrar tığımı batıyorum. Buradan bir zincir çekerek şöyle dönüyorum. Buradaki zincirimin üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane sık iğne yaptım. Ben burayı aslında hiç saymam. Öyle sık iğnesini yaparım. Üstünün fıstıklarını şöyle uygun olabilecek şekilde yaparım üzerine. Bir zincir çektim. Küçük boy bir tane örümceğimi yapıyorum. Buradan bir iki tane tığ battı atlayarak 3. tığ battının içerisine batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar buradan devam etmek için bir örümcek yapıp iki defa başına sarıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5.'nin içerisine batıp önce bir, sonra 2, sonra tekrar 1, sonra 2, sonra 2 çıkarıyoruz. Zemin kısmını bu şekilde devam ettiriyoruz oyamızın. Şimdi şuradan hemen üstünün fıstığını yapalım. Bakın burada sık iğnelerimiz var. Birinci sık iğneden değil de ikinci sık iğneden batıyorum. Başlangıç kısmına bu şekilde battım. Battıktan sonra buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. 12 zincirimi çektim. Bunun üzerine ben 23 ya da 25 tane ilmek alıyorum. Buradan birinci ilmeğimi yukarıya doğru çektim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 tane ilmeğimi aldım. Bu biraz büyük oldu zannedersem fıstık. 25 tane ilmeğimi aldıktan sonra bakın içinden bu şekilde çıkardım. Çıkardıktan sonra şuradan 1 2 tane sık iğne atlıyorum. 3. sık iğnenin içerisinden batıyorum. Bu şekilde sıkı bir şekilde kapatıyorum. Tekrar bir tane zincir çekiyorum. Buraya birinci fıstığı yaptık. Şimdi bir tane sık iğne yapıyorum araya. Tekrar bir tane sık iğne atlıyoruz. Arada iki tane, bakın bir iki tane sık iğne atlayarak batıyoruz fıstığı. Buradan tekrar 12 tane zincirimi çekiyorum. 12 zincirimi çektim. Tekrar 23 ya da 25 tane ilmeğimi buradan alıyorum. Evet, ilmeklerimi aldım. Tekrar topluyorum. Kapatmadan 1 2 sık iğne atlayıp üçüncünün içerisinden batıyorum ve bu şekilde çıkarıyorum. Hemen kapatıyorum. Yanından bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde yanına bir tane daha fıstık yapacağım ve döneceğim sizlere. Bakın bunu da topladım, yaptım. Buradan bir iki tane atlayarak üçüncünün içerisine tığımı batıyorum. Bu şekilde sıkıca kapatıyorum. 1 2 tane zinciri çekip oyamı buradan bitiriyorum.
Evet, bakın modelimiz çok kolay yapımı, görünümde güzel bir model. Dediğim gibi bu ütüsüz bir model. Ütülendiğinde gayet şık ve güzel olur bence. Arka taraftan kalıp gibi durur modelimiz. Şöyle siyahın üstünde daha şık ve daha renkli yazmalara çok uyumlu ve çok güzel olacak bir model bence. Model yapımı da kolay, kendi de gösterişli. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.